Aslında sizi tabii galip gelmiş bir takımın başkanıyla karşılamak istiyordum ama maalesef olmadı. Biliyorsunuz aşağı yukarı bir haftadan beri geçen hafta pazartesi günü hocamız, eski hocamız Hamzaoğlu ayrıldı. İşte 6 gün zarfında yeni hocamızı bulmak için uğraş verdik ve bizim için en uygun olanı Bursaspor camiasını iyi tanıyan, şampiyon olduğumuz kadroda yardımcı hoca olan ve futbolcularımızın da bazısını tanıyan Mutlu Hoca'da karar kıldık. Yani bundan sonra yeni bir sayfa açacağımızı, hedefimize inşallah hedefimiz doğrultusunda çalışacağımızı, onun için uğraş vereceğimizi ve kendisi de bu yolda futbol takımımızın başında olacağını beraberce görüştük ve hocamızla inşallah yarın da tatil, çocukların tatili var. Çarşamba günü itibaren çocuklarla beraber başlayacak çalışmaya.
Teşekkür ederim başkanım. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoş geldiniz. Başta başkanım, sonra yönetim kuruluna teşekkür ederim. Biliyorsunuz ben İnegöllüyüm. İnegöl Spor'da oynadım. Tabii İnegöl Spor'da oynarken şu anki gibi her futbolcu İnegöl'deki oynayan tek ideali Bursaspor'da top oynamaktır. Rabbim bana nasip etmedi ama Bursaspor'da şampiyonluk nasip etti. Bursaspor'da bugün itibariyle nasipse teknik direktörlüğü nasip etti. Dolayısıyla bunun heyecanı ve mutluluğu içerisindeyim. Şimdi Bursaspor'un gelinen noktadaki durumu itibariyle özellikle son haftalardaki alınan sonuçlar itibariyle ne taraftarımızı, ne camiamızı ne de bizi mutlu etmemekte. Ama hedeflerden uzaklaşmış değiliz. Gelecek olan o 15 haftalık süreçte Bursaspor'umuzu tekrar Avrupa Kupaları hedeflerine götüreceğimize inanıyorum. Bunun tabii yapacak bir kadromuz var. Tabii bunları yaparken, bütün bunlar yaparken açıkçası şampiyonluk döneminde olduğu gibi taraftarımız da bir bütün olmak zorundayız. O taraftarımız o şampiyonluk dönemindeki o sinerjiyi tekrar oluşturmamız lazım. Ben bugün itibariyle önümüzdeki Fenerbahçe maçındaki o taraftarı, o coşkuyu görmek için heyecanlanıyorum açıkçası. Umuyorum tekrar bir bütün içerisinde olup büyük hedeflere koşacağız.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Allah utandırmasın. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.